Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Derken bugün sizlerle birlikte Fortnite Chapter altı sezon ikiye devam ediyoruz. Ve envanterim çok güzel diye video açtım da. Da işte. O da hiç hoş değil. Neyse adamlar kıstırdı benim. Envanterimi göstereyim. Zayiat, lazer, bomba atar, Sub-Zero. Ya oğlum her yerden biri arabama sıkıyor ya. Araba olmazsa hızlı gidemiyorum. Araba olursa patlatıyorlar.
Evet.
Her türlü kötü. Neyse. Kurt kostümünü aldım bu arada, zaten onunla oynuyorum şu an.
Ha.
Yani bu yanda da Yunus var. Ya oyunda olmasa da. Girecek inşallah bu yıl.
Um,
Oğlum, bombalar versus atıyor burada ya. Zayiatın gücü. İşte bak kanka, adam gitmiş eşsiz silah almış, adamı öldürdüm, çöktüm. Bu sezon soygun sezonu.
Sen en iyi becerdiğin şey.
Yani yapıyoruz sporu, ne sandın? Ya kaçıyor musun?
Aa, yanlışa girdim.
Ben de seni yürekli biri sandım. Bana saldıracaksın. Neyse mermilere çökelim. Kanka bu, bu sezon soygun sezonu ya.
Hı.
Adam gitti gitti gitti. Efsane, efsane diyorum. Mistik A U G almış. Arkasından geldim. Başka birinin kiline çöktüm.
Aa, oldu.
Ve bu kadar mükemmel bir silah ücretsiz aldım.
Ha, oldu. Geliyorum Fortnite'a.
Oo, hoş geldin. Arkadaşlar bazılarınız bana kızabilir ama ben sub, şu sopayı Sub-Zero'ya göre daha çok sevdiğim için Sub-Zero'ya atıyorum. İşte bak. Biri sniper kullanırsa geçiriyoruz hemen.
Kanka senin oyun zevkine ben var ya.
Sevmiyorum. Ya Sub-Zero güzel, kötü değil. Ama sopayı daha çok seviyorum. Bir de sopa daha güçlü.
O sopa tamam mı?
Anlayabiliyorum.
<laughs>
Aa, ben görmedi sandım lan, görmüş. Bilmiyor ki team'in olduğunu. Bilmiyor ki team'in olduğunu.
Ölürsen gülerim ama.
Öl ölürsem ben de gülerim. Ama iyi anlamda değil.
Bu sezon benim...
Oğlum maskeli men adam başladım, geri döndüm. Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Bu sezon Emir'in sezonu.
Hı. Hı. Bu sezon benim sezonum bence.
Değil kanka, Emir daha iyi dızcı.
Yani ayıp olmasın diye yapıyorum da.
Kanka bak işte. Oğlum ben çok güzel yaptım az önce. Hem kill çaldım hem efsane, hem mitik efsane biliyorum. Efsane hem mitik A U G çaldım. Bir de yok tam tersi.
Yani inşallah girer yani.
Ah.
Girmeyebiliyor da bazen. Ama inşallah girer.
Arkadaşlar önce kill çaldım, sonra mistik A U G çaldım ha.
Bekle ben geliyorum.
Gel kanka. Hop Tokyo Drift. Ana bacı takiyo. Anna pinti çanta buluyor. Bu bot mu gerçek adam mı? Umarım bottur. Ki bot. Yok lan, biri gerçekmiş. İşte arabada böyle oluyor. Adamı görüyorsun. O gitse, gitsem kaçacak. O yüzden diğer yana gidiyoruz. Dur şimdiki. İşte. Her öldürdüğüm adamın lootuna gitmek zorundayım. Orta boy Mervi yine yok.
Geldim ya.
Gel ya gel, şey Fortnite gruptan konuşalım.
Okey.
Oo, çok yanlış bir yere girdim arkadaşlar. Ve alan geliyor.
Hey.
Hoş geldi.
Oo.
Mikrofonu yeme. Niye yankı yapıyor lan? Neyse, gördüğünüz gibi tam gaz devam. Bir kill daha aldım az önce.
Oh. Aa.
Yunus kanka kulaklığını tak. Taktın mı?
Ha dur kapımı kapatmayı.
Niye yankı yapıyor? Yapıyor mu? Yapmıyor.
Kanka ben de adam dövmeyi unuttum ya.
Evet. Geldim alo.
Ult attım.
<laughs>
Kir.
Hmm.
Arabayı çaldı kaçıyor ya. Niye herkes böyle bu sezon?
Adı üstü. Ya hani.
Ya yüz altmış vurunca bir tık daha kaçası geldi galiba. Hadi bakayım. Araba taktiği her zaman işe yarar. Adamı pardon kazma taktiği. Adamı öldürdüm.
<laughs>
Kaz yirmi beş A, çok az can bıraktım işte. Kazmayla vururken arabasına bindim. yirmi beş hasar vurup öldürdüm.
Aferin.
Şey ben arkadan bir sıvışsam iyi olacak. Oğlum bak dev gibi alan. Ya dev gibi değil de beş kişi var oğlum. Pozisyonum harbi çok kötü ya. Bunda da mitik var. Sayı yap mitik. Kaç lan. Araba gibi şimdi senin. Yunus kanka bir şey yap, yankı var.
Hmm, ne yapayım lan?
Can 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 can.
Bir şey yapamam ki.
Arkandan. Yapamadım lan. Adamın yanında can basıyorum. Anladı, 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 anladı. Aa!
Düzeldi mi?
Düzelmedi lan. Çok fena arkalandım ya. Çok kötü arkalandım ya. Oğlum Kraken oynamayalım kanka, normal oyna. Hemen ödüllerimizi de alalım.
Hmm, ne yapabilirim?
Hmm. Hmm, Yankıyı nasıl engelleyebilirim ki ben?
Bilmem, kulaklık taktın mı?
Baktım.
Neyse arkadaşlar, bu videoda kısa olsun. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay.